Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Küllü amel ibni Adem'e lehu illa siyam fe innehu li ve ene eczi bihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem mümin kardeşler, alemlerin, zerre ve kürrelerin, kainatın yaratıcısı, sahibi, maliki Mevla-i Zülcelal'imize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun güzel Resulü Peygamberimiz Efendimiz'e de aynı derecede salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Razı olacağı ameller ihsan eylesin. Cennet ve nimetlerini bahşeylesin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlularımıza edalar versin. <clears throat> Kendine kul, Habibine ümmet eylesin. Cennet ve cemal-i ilahisini her bir mümine böyle sevinçle, sürurla Yüce Rabbin o yüze güzel cemaline bakacak güzellik içerisinde, huzur içerisinde bahşeylesin mümin kardeşlerim, Mevlamız Yüce Zatına. Evet, insanoğlu gün gün, hafta hafta, ay ay, yıl yıl ömrü bitirir. Bakıyoruz ki dün bir bayramdı, sonra bir bayram gelmiş. Bakıyoruz ki bir bayram daha bitmiş, bir başkası daha. Bakıyoruz ki cumalar, cumartesiler, pazartesiler böyle geliyor. Ömrü olana geliyor kardeşlerim ama insanlar neler yaşıyorlar? Zorluk yaşayanlara Cenab-ı Hak yardım etsin. Kolay değil, değil mi kardeşler? Ona zor geçer vakitler, zamanlar zor geçer tabii ki. Allah ecir sabır versin, mükafat versin, cennet ve nimetlerini versin. Bir de gaflet içerisinde geçiren insan var ki namazsız, niyazsız, ibadetsiz, taatsiz, kulluksuz. Allah her birimize o yönde de şuur ve idrak versin, gayret versin. Niye? Şu nefes gitti.
Aldık, verdik. Bir dahası var mı? Bilmeyiz. Var mı bilen? Hiçbirimiz bilmeyiz. Ben bilirim diyen kimse çıkamaz, parmak kaldıramaz değil mi kardeşler? Onun için insana sayılı nefesler verilmiştir diyor değil mi? O nefesler bitince Rabbine gider. Allah'a hesap vermeye gider. Nasıl yaşadın der Cenab-ı Hak. Sorgular, sualler ardı ardına gelir. Allah bunun şuurunu versin. Evet kardeşlerim, işte günler, haftalar, aylar, bayramlar derken Ramazan'ı da böyle idrak etmiş ve elhamdülillah böyle günlerini de görmeye başlamışız ki Allah ömür verirse bir bakarsınız sonucu gelmiş yine bir bayram. Tabii ki Cenab-ı Hak o cennet bayramına kavuştursun diye Rabbimize dua ediyoruz. Cenab-ı Hak bizden önceki ümmetlere de oruç emretmiş. Farz kılmış onlara da. Onun için okuduğum ayeti kerimede ey iman edenler, sizden öncekilere farz kıldığımız gibi size de orucu farz kıldık diyor. Evet, umulur ki onu tutmak suretiyle korunursunuz. İttika sahibi olursunuz. Gözünüzü, elinizi, ayağınızı, midenizi, hatta niyetinizi, kalbinizi haramlardan muhafaza etmiş olursunuz. Ayaklarınızı, ellerinizi değil mi? Haramlardan korumuş olursunuz, ittika sahibi olmuş olursunuz. Niye? Çünkü oruçlu insan açtır, nefsi kabarmaz kolay kolay, harama gitmek istemez, işte ittikayı meydana getirir. Allah korkusunu içinde hissettirir. Oruçlu insan ibadetini daha çok yapar. Oruç tutan insan beş vakit namazını kılar kardeşlerim. Teravih namazına gider, sahurlarına kalkar, ibadetle meşgul olur, Cenab-ı Hakk'a niyaz eder ve Allah'ın rızasını kazanır. Oruçlu insan daha neler kazanmaz ki kardeşlerim? Fakir fukarayı düşünür. Akşam olup gelirken açlığı iyice hisseder. Varlık olsa bile yiyemez. Eline alıp bir şey ağzına götüremez. Sofraya oturduysa acele eder iftarda ama ezanı bekler. Top atılacaktır, onu bekler. Çocuklar koşarak gelecektir, ezan okunuyor diye. O sevinci o insan da bekler. Anne baba da bekler. Çocukluğumuzdaki o oruçları hiç unutamıyoruz değil mi kardeşlerim? Top atıldı diyerek koşarak eve gittiğimizi, haberdar ettiğimizi, sofraya oturup hemen zevkle su yahut başka bir şeyle, varsa bir tatlı, o yıllarda hurma çok zor. Evet, Açtığımız oruçları, o tadı, o lezzeti unutamıyoruz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu için iki sevinç vardır buyuruyor. Birisi iftarını açarken, birisi de Rabbine kavuşurken. Keşke insan diyecek o zaman daha çok oruç tutsaydım. Kardeşler, bakın ne kadar güzel. Allah'ın bize ikramı tabii ki. İnsan olmak böyle bir şey. Adam oruç bilmez, namaz bilmez, Allah korusun inkar ediyor. Kur'an'ı inkar ediyor, sünneti inkar ediyor, namazı inkar ediyor, cami cemaat neymiş diyor. Hatta niye çocuklara siz küçükken Kur'an öğretiyorsunuz diyor. Allah muhafaza. <laughs> Allah muhafaza. Biz ona diyoruz ki senin cenazen niçin namazlara, camiye geliyor yattığın halde, yatık olduğun halde? Dik gel ya, ayakta gel. Ya da adam ol, herif gibi de ki gerçekten de ki benim cenazem camilere gitmesin, cenaze namazım kılınmasın de. Nasıl bir adam olduğunu hiç olmazsa biraz daha öğrenelim. Tamam. Küfründe inadiydi. Adam ölümünü de bile böyle yaptı diyelim, değil mi kardeşler? Bütün her şeyi inkar edip de sonra Müslümanlara namazını kıldırtması ne kadar acayip bir şey. Allah'ımız esirgesin. Onun için iman ehli insan tabii ki oruçlu iken çok daha dikkatli, temkinli olur. Haramlardan uzak durur, ibadetlerini yapar, Allah'ın rızasını daha çok düşünür, değil mi? Kardeşlerini düşünür. Aç, sefil, perişan kardeşlerini. Depremde zede olan kardeşlerini düşünür. Sel afetine uğramış başka kardeşlerini ya da açlıkla imtihan olan başka kardeşlerini düşünür. Fakir fukaraya, yetim öksüze yardım eder. İşte Allah bize oruç tutun ki bunları düşünün, daha geniş, daha çok zikredin, şükredin, hamd edin diye ayetin devamında bunları bize hatırlatmış, anlatmış oluyor yüceler yücesi Rabb-ı Zülcelal'imiz muhterem kardeşler. Evet, Allah'ın Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orucun bu güzel manasını ihtiva eden bir sözlerinde, evet kutsi hadiste öyle diyor, öyle haber veriyor. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyormuş kıymetli kardeşler. İnsanoğlunun her ameli kendisi içindir ama oruç benim içindir. Allah Cenab-ı Hak kutsi hadiste böyle buyuruyor. Namaz, niyaz, diğer ibadetlere bak kendisi için ama kulum benim için aç kalıyor, benim için susuz kalıyor, benim için Nefsine, hevasına uymuyor. İstek ve arzularını, helal olan şeyleri bile terk ediyor. Ben emrettiğim için aç kalıyor. Öyleyse oruç benim içindir. Onun mükafatını da ben vereceğim buyuruyor Cenab-ı Hak Kutsi hadiste diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor muhterem mümin kardeşler. Gerçekten çok güzel. Hani böyle bir oruçlu kimseyi düşünün, onun ağız kokusu diyor Cenab-ı Hak katında diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine mis kokusundan daha güzeldir. Allahu Ekber. Oruç ibadeti. Rabbim tutmayı, başarmayı, dayanmayı nasip eylesin değil mi kardeşlerim? Hani bir de oruçluya iftar ettirme var müjdesi, ardı ardına bakın böyle hadisler geliveriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçluya iftar ettirirse bir kimse onun sevabının aynısını da alır diyor. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi ama onun sevabından da eksiltmez Cenab-ı Hak diyor. Allah Allah. Cenab-ı Hak tekrar tekrar veriyor, fazla fazla veriyor. Cömertliğinin işareti, kerim olmasının işareti böyle zuhur ediveriyor kardeşler. Tabii ki oruçlu insanın dikkat etmesi gereken şeyler var. Allah Resulü öyle diyor. Yalan konuşmayı, yalan söylemeyi, kötü söz söylemeyi, kötü iş yapmayı bir kimse terk etmezse oruçlu iken o zaman onun Allah Celle Celaluhu yemesini içmesini terk etmesine değer vermez. Boşuna olur diyor. Yani oruçlu kimse yalan söylemeyecek, yalan yere yemin etmeyecek, alışverişte kandırmayacak, insanları doğru, dürüst, emin bir şekilde karşılayacak ki orucunun sevabı kendisine kalsın. Yoksa yanına kalan açlık ve susuzluğu buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere doğru, emin, dürüst olmayı nasip eylesin kıymetli kardeşler. Her işimizde, her zaman, sadece oruçluyken değil, her zaman bu manayı Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser kılsın diye Allah'ımıza çokça dua edelim muhterem mümin kardeşler. Orucun ve sıyam cünnetün diye hadis-i şerifin bölümünde görüyoruz. Oruç kalkandır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değil mi kardeşler? Yani günahlara karşı, haramlara karşı oruç bir kalkan oluyor. Hakikaten başta dedik ya, insan nefsi böyle çok kabarmıyor. Niye? Açlık hele böyle öğleden sonra ikindin akşama doğru durgunlaştırır.
Ne zaman insan çok tok olur, çok şehveti, arzusu, istek ve ihtiyaçları böyle kendisini kaplar. Onun için az yemeği tavsiye buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zaman zaman oruç tutmayı tavsiye buyurmuş. Hele bekar gençleri görünce evlenin ey gençler. Ama evlenmeye gücünüz yetmiyorsa oruç tutun buyurmuşlar. Niye? Nefsinizi böyle dizginleyin anlamında. Çok güzel. Eğitim kardeşler. Tabii bütün bunlar nedir? İnsan nefsinin eğitimidir. Namaz öyle, oruç öyle, zekat öyle, hac öyle, ölümü hatırlamak oralarda, kıyameti hatırlamak oralarda, beyaz kefene girmek oralarda. Aman ya. Şimdi namaz kılmıyor, nefsini maalesef arzu ettiği şekilde eğitemez bu insan. Mümkün değil. Allah beş vakit namazı niye boşuna mı emretmiş haşa? Değil mi? Vakitleri belli olarak bize farz kılınan namazı insan bir düşünmeli muhterem kardeşler. Bakın, değil mi? Sonra namaz fahşadan, kötülüklerden alıkoyar diyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Daha namaz kılacak. Ne zaman kılacak? Şairin hep sözünü hatırlarım. Çok da söylerim kardeşlerim. Hadi bir daha tekrar edelim. Ey kul, etme dünya nazı, sen de kıl namazını. Yarın kılarım diyenin dün kıldık namazını. Böyle levha yapılacak bir söz. Bunu evlere levha yapın kardeşlerim. Bir daha tekrar edeyim mi? Ey kul, etme dünya nazı, sen de kıl namazını, yarın kılarım diyenin dün kıldık namazını. Hangi namazını kılmışlar dün? Cenaze namazını kılmışlar, toprağa vermişler. Şimdi onun heyecanını, onun pişmanlığını bir düşünün. Ah Rabbim ömür verse de namazlarımı kılsam, kazalarımı da yerine getirsem, oruçlarımı tam tutsam, eksikleri tamamlasam, hele bir de varlıklı zekat vermediyse ateş olacak ya onlar. Aman Allah. Yaslanacak ya. Kızdırılıp kızdırılıp insanın bedenine yapıştırılacak diyor ya. Allah muhafaza. Ah onları da bir versem, kıyamıyor vermeye. Allah verirken bize nasıl nasıl kıyıyor ya? Biz de fakirin hakkını vereceğiz işte. Değil mi? Ramazan'da zekat, hele sadakayı fıtır. Allah için ne güzel. Hep Müslüman kardeşlerimiz verir. İman edenler böyle. İman etmeyenler de saldırır da saldırır. Hadi siz de verin. Adam diyor ki, Umre'ye gideceğinize, hacca gideceğinize hayra verin diyor. Yahu sizin hiç verdiğinizi görmedik ki biz. Verenler zaten bunlar. Umre'ye, hacca giden, zekat veren insanlar zaten fakir fukaraya veren. Onların fakir gençlerini evlendiren yine bunlar.
Çok güzel bir kıssa aklıma geldi kardeşler. İstanbul'da alimlerden bir zat bir hastaneye gider bir vesileyle bir hasta ziyaretine. Çok güzel bir koku var orada. Allahu Ekber. Bu koku nerede, nerede, nerede derken kardeşlerim bir odadan kokunun geldiğini hisseder. Allahu Ekber. Girer, girmek için müsaade alır. Adam yeni vefat etmiş. Etrafında yakınları ağlaşıyorlar. Ama koku müthiş güzel bir koku. Allahu Ekber. Neyse adresini, ismini, şunu bunu alır. Daha sonra ailesini ziyarete gider. Kardeşlerim başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ben bu kardeşimizden çok güzel bir koku aldım. Bu adamın ameli neydi? Bana bir söyleseniz Allah rızası için. Derler ki varlıklıydı bizim eşimiz, babamız. İmkan vardı. İstanbul'da yaşanıyor kardeşlerim. Fakir fukara genç kız ve erkeklerin düğünlerini yapardı. Kendini buna adamıştı. Getirenlerden alır harcar yahut da kendi cebinden harcar imkanı var. Böyle o gençleri evlendirirdi, çok dua aldı. Hatta bazı yerlere, bazı dükkan merkezlerine, vitrinlerine levhalar asmıştı. Adresini, ismini vermişti. Bu durumda zorda olan gençlerimiz müracaat etsinler, onların ihtiyaçlarını giderelim, düğünlerinin yapılmasına yardımcı olalım. İşte diyor Allah bu güzel kuluna bu güzel sonucu bahşetmiş. Kardeşler, bu Allah için bir nebze, bir nebze. Şimdi adamın varlığı var, imkanı var, veremiyor. Allah Allah, sağlığında ver güzel kardeşim. Ne verirsen elinde o gider kendinde. Sonra varisleri düşünüyor. Ehli imansa vermeye çalışıyorlar. Ama onun sağlığında yaptığına tutar mı? Nereden veriyorlar onlar? Kendilerinden veriyorlar. Ha, vasiyet ettiyse o başka. Tamam, onlara farz. Ya değilse verdikleri kendilerinden. Çünkü bir insan vefat etti mi miras varislerindir. Onun için varlıklı kardeşlerime diyorum ki bir eseriniz olsun, sadaka-i cariyeniz olsun. Bir caminiz, bir minareniz, ne bileyim bir Kur'an kursunuz gücünüze göre tabii ki. Bir çeşmeniz değil mi?
Olsun, bir aşeviniz olsun, bir hafızlık merkezi olsun, bir insanlara, fakir fukaraya, yetimlere, öksüzlere yardım edecek bir şey olsun, bir imkan olsun. Varsa bırakın sağlığınızda ki varınca orada bulun. Bütün kardeşlerim dinleyen, seyreden, dünyanın her bir tarafında seyreden bütün kardeşlerime bunu hatırlatıyorum. Çünkü biz neler gördük. Neler gördük. Vefatından önce şunu filan yere ver diyen, birisine emanet eden, verildikten sonra, vefatından sonra verilince de varislerinin onu geri istemesini gördük kardeşler. Ya, ya, ya. Ne kadar acı değil, ne kadar acı değil. Sağlığında vermiş, adam bırakmış ama varisler isteyebiliyor. Allah esirgesin. Onun için ver ki alamayacak şekilde olsun. Ya, ya, ya. Onun için bir cami tuğlası, bir çimentosu, bir direği, bir demiri, bir halısı. Allah Allah. Bir aşevinin bir mekanı, bir Kur'an kursunun yemekhanesi. Allahu Ekber. Ne kadar güzel. Allah'ım bizlere nasip eylesin, cümlemize nasip eylesin kardeşlerim. Yapabilmeyi, verebilmeyi lütfedip ihsan eylesin. Ki kazanan insan olalım yarın. İnsan ellerini ısırır. Keşke, keşke ahiretim için bir şeyler gönderseydim der. Ama dönüş yok. Ama pişmanlık çok. Ama acı çok. Ama üzüntü çok. Ama gam çok. Kamyonlar dolusu malın paran olsun neye yarar? Allah için vermedikten sonra, harcamadıktan sonra değil mi kardeşlerim? Ya ne diyor kardeşimiz? Depremzede kardeşimiz yirmi üç tane marketim vardı, yirmisi tamamen yıkıldı. Üçüyle kaldım yarım yamalak. Ve enkaz sabahında bulduğumuz bir kara çaydanlık bizim için bütün mala, servete bedel oldu diyor. Sekiz tane evim o da gitti diyor. Yani insanın zenginlikle fakirliği yirmi otuz saniyelik iş diyor.
Kardeşlerim, ahiret yatırımı göz önüne geldiği zaman insan yarın varınca bir şeyleri orada bulması lazım. Sadece namaz, oruç, zekat bunlar farz, kesin olacak. Zekat tam olacak, hayır, hasenat da olacak. Fazlası da olacak. Ben öyle dostlar tanırım ki şu külliyeleri yaptırırken yıllardır fakir fukara gençlik hizmetleri içindeyim. Vakıflı ya da vakıfsız kardeşlerim yıllardır, yani siz deyin ki otuz yıldır, yirmi beş yıldır ya da kürsülere çıkalı ben aciz kulun elli üç, elli küsür sene olduğunu size söyleyebilirim kardeşlerim. elli küsür senedir gençlik hareketleri içerisindeyim. Müslüman gençlik yetiştirmek için elimden gelen on üç on dört yaşlarından itibaren hem kürsülerde hem oralarda hem konuşmalarda hem hutbelerde neler gördüm. Onu söyleyeceğim. Neler gördüm. Şunu diyeceğim. Allah bize çok versin hocam da zekatımız kadar da sadaka verelim diyen kardeşlerimi gördüm. Düşünün, bugünün parasıyla iki yüz üç yüz milyar zekat veriyor ya da beş yüz milyar zekat veriyor, beş yüz de hayra dağıtıyor. Ama kazanan insan oluyor. Bir cenazesi oluyor ki gelmedi hayır sahibi der, yani o vakıflar, dernekler kalmıyor. Fakirler, fukaralar dualar ediyor. Kim verdi? Allah Celle Celaluhu. Kim için veriyorsun? Allah için veriyorsun. İşte Ramazan'da bu güzellikleri hep daha çok yaşıyoruz. Elhamdülillah. Allah bize bunun şuur ve idrakini nasip ve müyesser kılsın mümin kardeşlerim. Gerçek oruçlar tuttursun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle buyuruyorlar. Allah rızası uğrunda bir gün oruç tutan kulunu cehennemden yetmiş mevsimlik uzak tutar. yetmiş yıl uzak tutar. Oruç, bir oruç. Allah için. Değil mi? Ya Allah'ımız bizlere o güzelliği nasip ve müyesser kılsın kıymetli kardeşlerim. Onun için müminler Ramazan güzelliği içerisinde kendi nefislerinin istediğini başka Müslümanlar için de ister. Hadis var değil mi bu konuda? Her zaman öyledir. Hani iman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız gerçekten diyor. Müslüman Müslümana buğz ediyor yahu.
Halbuki amellerin en faziletlisi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah için sevgi, Allah için buğz. Sen birini sevmeyeceksen Allah için sevme, buğz et ona. Birini de seveceksen Allah için sev, yani Müslüman olduğu için sev. Adam gidiyor kafiri münafığı seviyor yahu. Beraber oluyor, birlik oluyor. E sen nesin o zaman? Nesin? Söyle. Açık söyle. Saklama. Değil mi? Allah ne diyor Kur'an'ında? Onların yanına gidince biz sizdeniz derler diyor. Onlara öyle dediğimize bakmayın derler diyor. Kim? Münafıklar. Rabbim şerlerinden muhafaza eylesin. Allah Resulü'nün zamanında bile olmuş, döneminde bile olmuş. Onun için birbirinizi sevin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kenetlenin diyor Kur'an. Sımsıkı yapışın diyor Allah'ın ipine. Beraber olun. Yoksa acılar çekersiniz, ızdıraplar çekersiniz, hüzün, gam ve kederlere bürünürsünüz. Böyle de olmuyor. Onun için müminin bir olması, beraber olması, güçlü olması gerekiyor mümin kardeşler. Allah için, Allah rızası için, kardeşlik, sevgi, saf tutmak, teravihlerde, iftarlarda beraber olmak, hayırlarda, hasenatlarda müminleri, fakirleri, garipleri gözetmek. İşte Ramazan'da bunlar çok daha güzel bir şekilde karşımıza çıkıveriyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kardeşlerim en güzel şekilde ihya etmeyi, sonuna cennet bayramına kavuşmayı hepimize nasip ve müyesser kılsın. Sıkıntılarımızı bertaraf eylesin. Her türlü afet, bela ve musibetlerden korusun. Tekrarlarından muhafaza eylesin mümin kardeşlerim. İbadette, taatte, kullukta Cenab-ı Hak rızasını en ön planda, yaşarken en ön planda tutanlardan eylesin. Rabbim günah ve kusurlarımızı bağışlasın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, âlinin, ashabının, nebilerin, velilerin, salihlerin, şehitlerimizin cümlesinin, afette vefat eden kardeşlerimizin, afetlerde vefat eden kardeşlerimizin cümlesinin ruhları ve geçmişlerimizin cümlesinin ruhları, buralara yardım eden, ahirete intikal eden kardeşlerimizin de ruhları için El Fatiha.